Bak mesela sana ben pizza atayım da. Sen gör pizza neler olduğunu.
At bakayım, merak ettim ama Domino's'u 1 milyara pizza mı var oğlum? Ne kadar saçma bir şey lan.
Abi ne Domino'su? Pizza lokalden veriyorum.
Pizza lokal neresi oluyor?
Bizim burada ya bayağı ünlü pizzacı. Attım abi özelden. Bak buffalo mozzarella cheddar peyniri, cheddar dolgulu sosis, çiğ domates, enginar kaltığı.
Adam listeyi oluşturmuş bile anasını satayım.
Evet abi fırınlanmış.
Abi adam hayalindeki yemeği yiyecek herhalde. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Evet abi çok Allah çarpsın o bu arada biliyor musun abi?
Allah Allah. Enteresan bir çocuk ya bu çocuk.
Romanos peyniri, rofro peyniri, ricotta peyniri, mantar, kuru domates, közlenmiş patlıcan, kırmızı soğan, keçi peyniri, kavurma,
Ne kaldı? Ne kaldı? Ne kaldı?
Oğlum o yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
kaburga, kopan.
Öyle bir yemek
Heh.
Ne ayrık manyak pizza değil.
hani
Pizza pizza.
Vallahi öyle.
<laughs> bence de o pizza değil.
<laughs> Manyak mı?
Attım abi zaten işte.
Bence de o pizza değildir. Bak seni kandırıyorlar.
Abi işte bakalım abi kandırıyorlar mı kandırmıyorlar mı öğrenci sayende.
Askeri kumana şey ne diyorlardı lan, onun gibi bir şey o.
<laughs>
Dayıcım bak seni kandırıyorlar, ben sana söyleyeyim.
Evet abi ben kandırılmayacağım sonuçta. <laughs>
Peki sen bilirsin.
Ay yani biz üst üste olması lazım değil mi? Şu an mesela ölçsek sıfır.
Evet evet.
Aynen sıfırlanıyor.
Evet evet.
Ananı avradını.
Of.
Seçkin şimdi boş ver, bir oyuna fokus ol.
Sen manyak mısın şu an var ya elim ayağım titriyor sen benim sen dur bir. Bir şey almasar görmedin mi? Sana bağırıyorum düşün.
Adam gelmiş.
Ne?
Aa, korkmayız Evet abi, rahat ol.
Evet abi ne diyorsun ya?
Boss'um var yani, duyarım gelen adamı.
Evet abi zaten az önce maçı saat. Şu tepe boş. Hadi gidelim git ben orada sandım. Bas bas bas.
Gidelim abi bence de oraya. Çok güzel olacak.
O dur drop attı.
Aynen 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 aynen.
Dur drop attı. Dur drop attı.
Abi şurada olur, dikkatli ama bak çok dikkatli bak çok.
Tamam dikkat et.
Beyler. Evet abi mikrofonunu aç abi.
Mikrofonum açık.
Droplar biraz daha soldu.
Tamam, full focus.
Droplar yeşil markında.
Tamam gitme. Drop'a hiç gerek yok.
Gitme yok yok.
O tepenize dikkat edin bak, şu tepeye dikkat edin beyler.
Ben oraya geçeyim mi?
O tepeye gitsem mi acaba?
Yo yo Onur tek oynama abim, hiç tek oynama boş ver. Hatta ben size ne diyeyim biliyor musun?
Ezilmeyin.
Şuraya gidelim mi? Şuraya girelim mi ikiye?
Nereye?
Boş mu? Boş mu? Boş mu?
Bak infosunu hemen alacağım oranın.
Al abi uçur beni.
Bir şey gözükmüyor.
Boş mu yani? Geçiyor.
Araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor. Bekle bekle, araba gidiyor doğru.
Araba gidiyor.
Girdi mi?
Araba geldi soluma, araba geldi.
Soluna mı?
Geliyorum.
Nereye nereye?
Markıma. İndi arabadan.
Ne? Lastiğini açıyorsan sıkıştın orada.
Markımda araba arkadaşını indirdi, kendi devam ediyor. Koşuyorlar la adamlar. Ay bak.
Helal busun. Busun. Busun sen.
Busun oğlum helal lan.
Drive by.
Hayır abi.
Markımdan akladım.
Motor. O adamlar karşı tepemize duracak bu arada.
Gidip kili çekebiliyor muyuz Tekin?
Abi sürünüyor nak da göremiyorum. Bak smoke'ta
Smoke'tan alabiliyorsun.
Adam tepede koşuyor.
tepede koşuyor abi adam.
Tam markımda turuncuda.
Smoke'tan akını kaldırıyor. Şu smoke'tan akını kaldırıyor.
Yok, sağlı koşuyor.
Okey. Biri de sağlı koşuyor.
Hitli, hitli açıkta.
Abi göremiyorum. Dur bekle.
Orası.
Lan açıkta koşuyor, 175 çukura girdi.
Orası sizde ve ben bunun önünü keseceğim.
Dedim ya.
Tam diğerleri çıkacak. Seçkin dikkat.
Ha öbürü de koşuyor kayada.
Abi koşuyor. Bak sollu vuracağız.
Gördüm gördüm, bekle bekle bekle.
Diğeri de geldi.
Oğlum.
Nak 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 oradan.
Bekledi. Helal olsun.
Orada bir daha var, bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Bravo.
Açımı alacağım mı? Açımı zaten.
Seçkin sağına dikkat et.
Bak sağlı olan vardı.
Seçkin sağın adam
Sağın
Sağlı dikkat.
var.
gelecek.
Seçkin yapma onu.
Abi sakin sakin sakin.
Sakin sakin.
Sakin.
Çıkacaklar gazı.
Bak üstüme.
Nereden yiyoruz?
Beni başka biri vuruyor abi.
Sol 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 kampandımız.
Üstüme yiyeceksin sen.
Sol kampandımız.
Burası çıkacak.
Birinizden sizden ricam bak üstüme baksın. Hepsini vuracağım ben.
Burası çıkıyor, hazır olun.
Aa bak kart kart üstüm.
Lan.
Diyorum ya abi.
Adam koşuyor, adam koşuyor.
Nereye koşuyor söyle bana.
Sağa sağa bakıyor.
Kars.
Bak.
Önüm bırak, önüm bırak, önüm bırak.
Solunda.
Hitli. Yeri koşuyor gaz içinde.
Smoke'ların içinde.
Ses üstü burada iki kişi, önümde kişi.
Şey, otların içinde abi, otların içinde Z'de, otların içinde Z'de.
Evet evet. Bravo Seçkin.
Seçkin
Koşuyor.
Bas üstüne.
üstünde. Seçkin dur, vuracağım.
Vur. Vur artık.
Vur vur.
Gazdan koşan var Seçkin.
Vurdum abi.
Bir tane daha var oğlum.
Çekiyorum.
Last abi, last smoke'da olabilir. Bak solda olabilir.
Tekin abi bu ne amına koyayım?
Aa, sis geldi.
Sıkıntı yok, oynarız ya abi.
Sizde.
Compound'da fight var.
Vibe değil bakın beyler. Düşüyorum ben.
Kampant, bizim çıktığımız kampant dolu.
Okey okey okey. Siz Seçkin o tarafa bakın.
Adam var yeşil markım. Yeşil markım adam var.
Seçkin sen ona fight mı abi?
Bak markımda adam.
Yok benim bura vibe. En sol var abi bak bana sıkıyor.
Sen bize gel Seçkin, bize gel.
Geliyorum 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 koşuyorum. Saldım daha bunu ellemiyorum.
Abi en son arkamızda birlikte şurada oynayacağız, tamam mı? Çizgimde oynayacağız. Herkes arabasını ona göre kendine cover bir şekilde koysun.
Ben araba full safe çektim. Abi şu Seçkin 4'ü bize yükselebilir.
Tamam.
<clears throat> Bakın adamlar 3'te fightlıyor.
Biz çıkacağız ya, onları Seçkin'i bekliyorum çıkmak için. Şu soldaki fight'a dahil olmak. Sağımızın oynayış nasıl bir oyun şeyi. Sağımız ne yaptı abi? Var mı info?
Yok
Sağ derken.
Sıfır info.
bana sıkıyordu sağ.
Compound.
Sağ bizim galiba. Ben bindim abi buradan bir arabaya. Aşağı solda da araba var. Onu da alın Vet abi kayanda.
Bence birimiz en son gelsin. Birimiz kalsın burada. Şöyle biz beni almanız lazım.
Oynayacak alan bakacağım abi ben çünkü.
Bunlar gitsin Seçkin, biz en son gelelim.
Biz kalalım mı Onur abi?
Aa sağımda araba durmuş abi ekstra benim.
Tamam. Kim yapacaksın?
Seçkin solumuza dikkat edelim biz.
Tamam.
Önüme araba geliyor beyler. Gidiyor.
Teksin Tekin abi, biz solu bekliyoruz.
Sol sende ve Tekin abi. Şey. Onur abi sol sende.
Seçkin birlikte bakalım sola, sağdan zaten adam gelmeyecek.
Emin misin? İyi tamam gel.
Evet. %100.
Gel bakalım yavrum. Adam vardı bunun içinde.
Bekleyelim.
Çıkacak bak buranın içi.
Evet evet işte. Bize doğru oynayacak. Veya şehirden şu anki fight'ta 4 olacak 3'e. Bravo Tekin abi, busun sen.
Geldi lan.
Bu.
Ne diyor?
Ne?
Nak yeme teksin.
HS'li.
Nereye sıkıyor?
Gördüm ki arabada arabada.
Önüm önüm.
Gitti abi, canı yok. Nak nak nak. Nak o nak.
Çektim kili.
Biriniz bana gelin abi.
Geleceğiz abi.
Ben sola bakıyorum.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum o zaman, ikiniz tek
Benim arabam var, benim
Benim arabam
arabayla gelin.
arabam var, benim arabam var.
nerede?
Ne?
Şu arabanın
Tamam.
Benim arabam var.
orada nak aldım bitirdim bak. Şu markımda nak aldım bitirdim.
Tek arabanız kaldı.
Markımda nak aldım bitirdim Onur.
Ben bekliyorum.
Abi ben de senin sağını bitirdim.
Tamam. Burada yılan olabilir bu tarlada hala.
En son geleceğim, git.
Ya ananı öldüreyim. Gel gel çıkalım. Abi dur ezilme. Şöyle iyiyiz. Tekin abi hiç gerek yok.
Smoke açtım Onur bir tane sana.
Şu an iyi.
Onlar fight atarken bize sıkıyor embesil lan adam.
Ha bak.
Şehir içi fight var abi.
Seçkin gelmeyi unutma.
Adam ESL Onur evin içinde.
Hop!
<laughs> Vedat abi. <laughs>
Oğlum. Öyle bir FPS'en oldu lan.
Geliyorum.
Adam bakıyor camdan.
Abi solum sıkıyor. Solum sıkıyor bana.
Allah!
Nakım smoke'tayım abi.
Adam markta.
Smoke.
Tekin abiye smoke atacağım.
Kaldırın.
Dur. Atıyorum. Her yerimi smoke diyorum.
Attım, ben de gidiyorum
Onur
Cana basacağım.
Tekin abiye.
arabayla gel abi. Koşarak gelme. Arabanın arkasındayım ben. İlk önce soluma bir smoke daha aç, ondan sonra at.
Attım abi, direkt kafana attım.
Tamam. Abi sağdan biri bana sıktı.
Ben burada yer aldım.
Nereden sıktı?
Bak 3'ten
Bana da sıktı.
Ben burada yer aldım.
Bana da sıktı.
sıktı, 3'ten sıktı, 3'ten sıktı.
Üçten mi?
Hitledim çocuğu.
Abi dinle benim soluma bakın. Dinle benim soluma bakın. Burayı vuracağız.
Seçkin nak kaldırıyoruz kardeşim.
Tamam abi şimdi yani şimdi bakın.
Tekin abi Vedat abiye dönüyor.
Dön.
Benim yerim bayağı iyi burada beyler.
Sağlı koşuyor lan.
Araba.
İki hitli markımda.
Gördüm.
Bir can. Tak tak tak. Amına koyayım.
Helal oğlum.
Çekiyorum.
Önüm var, unutma bak, benim önümü unutma.
Tamam tamam.
Markamdan pikliyor.
Candayım. <clears throat> Arkaya bir smoke da açmamız lazım.
Açtım abi, açtım, rahat oyna.
Tekin nerede?
Onur ikinci nakım lan. Yine smoke'tayım, yine smoke'tayım.
Abi bilmiyorum, göremiyorum.
Her tarafım smoke ama.
İşte abi 4 tane bir sıkıyor abi. Solu açılmış biri.
Tekin abi artık bizim oraya gel abi. Arabaya bin abi
Gördüm.
Onur kitin var mı?
direkt maklarına.
Kitin var mı?
Var.
Versene bir kit.
Bunlar çıkıyor abi. Çıkacak bak, önüme bakın.
Basacağım.
Adam kulübede.
HS'li kaskını aldım.
Koşuyor. Tak tak tak. Bir tane daha var markımda.
Yeşile bak, yeşile bak.
Kulübenin arkasında.
Çıkıyor bak, yeşil çıkıyor, alo.
Gördüm çıktığını.
Taşı alacak. Bir can.
Bir canı vardı. Nasıl kaldırdı o özürlüğü ya?
Lastiğini aldım, lastiğini aldım. Lastiğini aldım arabanın. Tamam.
Nak. Wipe wipe.
Wipe wipe orası wipe. Çok iyiyim oğlum.
Soldakini vurdu mu bu?
Onur senin...
Aynen vurdu.
Vurmadı vurmadı.
Vurdum ben vurdum ben vurdum.
Tamam vurdu vurdu vurdu.
Ha vurdun mu?
Yılanı da vurdu. Bütün her...
Bir yıldızını vurdum.
Bak Tekin abi sağımız falan full boş.
Tamam abi. Bizim çok yerimiz şu an şu güzel kaldı Onur.
Abi benim de birini yazmam lazım acilen.
O kadar seksi kaldı ki Tekin abi.
Adam şurada, şu dağda. Ananı. Oğlum.
Oğlum smoke kalmadı. Ne oyun oynadık lan.
Oyuncak arabalarımız falan var değil mi bizim?
Var benim var.
Var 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 var. Full full. Attım adına bir cızık çekti. Abi bak tepemiz var. Sağ kampandımız var. Tepede bayağı bir nak olursa ilerleyelim tepenin altına solda oturalım.
Böyle arabanın en solu yapalım. En solu, en solu, en solu, en solu. Seçkin seri.
En solu gidelim. Ve tabii yok. Z atacağım. Z atın. Z Z Z Z Z Z atın. Z atın.
Attım attım.
Önünde bir tekin. Önünde adam mı gördüm?
Solumda, solumda, solumda var, solumda. Sol, sol Onur, solumda adam var.
At.
Dağda mı sol?
Nerede?
Evet solumda, solumda. Beni tutsana Onur, beni tutsana. Helal.
Hayır hayır hayır.
Daha hayır, ölmedi ölmedi.
Ağaçta. Gel gel öldü öldü öldü. Yukarıdaki takım geldi. En sol üstte ağaçta.
Sağ üst sağ üst.
Bir can bir can bir can.
Bak biri.
Bombam var oraya. Reven bir bomba.
Koşuyor.
Bekle sağ çalacağım. Aa
Bay bay bay.
Benim geldi, bu üst geldi.
onlar bay bay bay. Geç çıkmamız lazım.
Evet abi dur.
Onur ben sen solda al.
Alan geliyor.
Seçkin kaldır.
Seçkin kaldırsana.
Dur.
Seçkin gördün sağda.
Dur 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 dur. Bak.
Nice.
Seçkin ölüyor.
Rez rez. Rezdeyim.
Aha.
Patlatacağım orayı. Git var patlatmıyorum atmıyorum.
Abi arabalara biniyorsunuz.
Araba.
Bakın size diyorum. Arabaya biniyorsunuz. Direkt şunu yapıyorsunuz abi.
Smoke yok mu smoke?
Bizim oynayabildiğimiz tek aşı line'ım. Biliyorum bu safe'i. 100 defa oynadım ama.
Bak Seçkin line'ımı gördün mü?
Tam dön arabalara.
Arabaya biniyorsun onu yapıyorsun. 3 araba var abi
Tamam tamam.
3 araba yapıyoruz.
lobumuzda.
Bak en uzaktaki arabaya gidiyorum. Yakını size bıraktım.
Tamam git.
Boost'unuzu fırla Seçkin sen de bandaj bas.
Sakin sakin. Dediğim bak tek oradan iniyor.
Helal takım.
Tek oradan iniyor. Sür. Yaptım başladım rotate çık.
Abi direkt çizgimi çıkman lazım.
4 kişi kaldı biz hariç.
Yap.
Direkt çizgimi yapın abi. Başka hiçbir yere sapmayın.
Oğlum bunun lastiği yok. Bunun lastiği yok. Bunun lastiği yok. Kork beni bekle.
Gel abi tamam sakin abi sakin gel.
Ananı satayım, araba durmuyor.
Çekim amına koyayım.
Seçkin senin orada kimse yok. Sen rahat oyna.
Şu kampantın çatısında.
Tekin abi yönlendir abi.
Gördüm.
Direkt soldan olur solda yap. Vedat kafanı içeri sok. Kafanı içeri sok abi.
Soktum.
Seçkin oraya git. Çok direkt. Sağ tepenize bakın. Sağ tepenize. Onur bu lovula dur abi.
Tamam abi durun sakin.
Ha.
Göremiyorum.
Buyuyoruz biz bu. Sağdan bir tane koşacak.
Onun bekle.
Ay.
İşte.
<laughs>
Dur.
Gaza mı geldin oğlum sen?
Abi çok açım biliyor musun? Allah çarpsın bak.
Tövbe estağfurullah.
Dur.
<laughs> Açsın da kanka yemek yiyeceksin hani. Adam gelmiş sol kayaya kadar. Markım mavi.
Ne alaka lan?
Tamam ben de o. Ne info mu?
Beyler şu infoyu unutmayın.
%100.
Sağınızda adam var bak. O infoyu unutmayın.
Bak sağdaki bak.
Seçkin özellikle sen çok açık oynuyorsun.
Tamam abi.
Vedat abi, Vedat abi, Vedat abi beni bir
Çok açık abi. Ev bakıyorum.
He he.
dinle abi. Sağ piklerse seni çok rahat vurur abi orada.
Lan nasıl vuracak? Burası bu kayanın burasındayım.
Abi sağ diyorum sağ.
Tamam sağ burası olmuyor mu kardeş? Ha bu bir olmuyor mu?
Tamam da abi çok büyük yeri var ya adamın. O büyük ihtimalle elinde o duruyor lolumuzda.
Abi oyunu size Sefiz de çekecek tekrar.
Güzel.
Aynen.
Bu siz bu.
İbine nerede?
Busun lan sen.
Kolçisin lan sen var ya ya.
Kayaya
Kayadaki.
Kaya mı kaya mı? Vedat abi
nakladın değil mi?
Kaya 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 kaya.
kaya mı?
Allah çarpsın yürüyemiyor topraktan.
Kayaya koşturmayın. Kayaya Seçkin koşturma adam.
The fuck. Onun var ya şimdi ya. Kanını içeceğim dur.
Sağını unutma. Seçkin biz.
Ya sağ bana bir şey yapamazlar, sen rahat kal.
Sağınız yılan.
Çatıda gördüm malı. Mavi. Ah. Burnum kaşınıyor.
Tamam şimdi smoke atma vakti geldi.
Kaşımam lazım.
Smoke mu attı?
Kaşı kaşı yerim burada.
Ama adam da koşabilir.
Yo, bak size bir şey söyleyeyim.
Koşamaz ben varım.
3 sizsiniz. 2 bunlar. 5.
Bir de sağımız.
2 de sağ tarafınız var büyük ihtimal.
Sağ sola bakın, sağ sola bakın, sağ sola bakın. Sağ üstü indiren top.
Ya da 3-3-1'siniz ya da 3-3-1'siniz. O Seçkin
Oğlum sağ
Kanka sağ üst indi zaten bence.
o lova inmiştir.
indi mi?
Seçkin bu lova inmiştir adam.
Bence onu diyecektim şimdi. Allah kahretmeye bizi. Ne yaptık biz? Batırdık oyunu.
Hiçbir şey yapmadık oğlum. Sağ tek bu arada.
Vedat abinin hakkını aldırmayın bu arada kayada.
Adam hala bu evde.
Seçkin bakıyorum dedi abi ona.
Ben de bakıyorum, ben de bakıyorum da adam hala bu evde.
Ben de koşmuyor ki.
Koşmaz ya, koşamaz. Öyle bir delikanlı değil yani o.
Seçkin otun içinde, Seçkin. Sağ otun içinde, Seçkin otun içinde. Otun içinde. Evet evet orada.
Ruhunu katledeyim.
Nerede lan?
Hadi lan bakın.
Markasanıza.
Ben markladım.
Göremiyorum ki kuzen.
Vedat abi sağında otun içinde. Vedat abi sen de görüyorsun otun içinde, otun içinde. Evet evet otun içinde.
Orası sık, orası sık, orası sık.
Ha gördüm lan.
Öldü.
Helal helal. Oğlum bende ne göz var la?
Abi.
Oy.
O gözü var ya. Aa ev tek kaldı. Yok dur ev 2. Sakin. Lan seçkin sakin.
Çektim. Allah.
<laughs> Ev 2.
Çektim. Lan nasıl?
Of!
Aha. 1. 3 ve 1.
Ev öldü, ev öldü. Yılan kaldı.
Gördüm adamı piç markımda koşuyor.
Nerede?
1, 2, 3, 4
Markın kaç?
Helal.
İşte bu.
öldü.
Let's go. Geliyor oğlum. 1000 liralık bize geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selam arkadaşlar. Oyun içi skinlerimizin gelmesi için açıklamadaki PUBG account linkinden bizi desteklemeyi unutmayın. Linke tıkladığınızda böyle bir giriş sayfası var. Krafton giriş sayfası. Buraya giriş yaptıktan sonra içerik oluşturucu teşekkür programını yazan yerden 212 desteklemeyi unutmayın.
Aynı zamanda hesap bölümünden de Steam arayüzünüzü ve Twitch hesabınızı bağladığınız takdirde Twitch Prime'ın ücretsiz her ay G-Coin ödülleri ve skinlerini kazanabilirsiniz. Ve aynı zamanda sevdiğiniz bir yayıncıya her ay ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim desteklediğiniz için. Çok sağ olun.